Eymen'in kumbarasında bulunan madeni paraların Türk lirası cinsinden değerleri ve sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde üslü ifadelerle gösterilmiştir. Grafikte verilen madeni paraların TL cinsinden toplam tutarlarının dağılımını gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi paraların cinsine göre toplam tutarını hesaplamak için arkadaşlar paraların değerleriyle sayılarını yani adetlerini çarpmamız gerekiyor. Öncelikle değerlerine buradaki 2 üzeri 0, 2 üzeri eksi 1, 2 üzeri eksi 2 ve 10 üzeri eksi 1 TL'nin hangi paralar olduğunu bir belirleyelim. 2 üzeri 0 1'dir. 2 üzeri eksi 1 1 bölü 2, 2 üzeri eksi 2 1 bölü 4, 10 üzeri eksi 1 de 1 bölü 10 demektir. Şimdi 2 üzeri 0 1 olduğu için arkadaşlar burası 1 TL'yi gösterir. 1 bölü 2 TL yani 1 liranın yarısı nedir? 50 kuruştur. 1 liranın 4'te 1'i 25 kuruştur. 1 liranın 10'da 1'i de 10 kuruştur. Şimdi bu paraları sayılarıyla, adetleriyle çarparak toplam tutarını hesaplayacağız. Adetlerini de çubukların üzerine yazalım. Şimdi burada sol tarafta 2 üzeri 4 var. Bu 16'ya eşit. 16 adet 1 lira varmış. 3 çarpı 2 üzeri 5'e bakalım. 2 üzeri 5 32 eşittir. 3 kere 32 de 96'ya eşittir. Dolayısıyla 50 kuruştan da 96 adet var. Şimdi son olarak 5 çarpı 2 üzeri 7'ye geldik. 2 üzeri 7'nin değeri 128'dir. 5 ile de çarparsak 640 yapar. 640 tane 25 kuruş, 640 tane de 10 kuruş var arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Paranın değeriyle paranın sayısını çarpacağız. Şimdi 1 liraların toplam tutarını bulmak için şöyle yapacağız. 1 lirayla 16'yı çarpacağız. 16 tane 1 lira 16 TL yapar. Bu tamam. 96 tane 50 kuruşumuz var. 50 kuruştan 2 tanesi 1 lira yaptığı için 96'yı 2'ye böldüğümüzde 48 tane 1 lira yani 48 lira yapacaktır. 640 tane 25 kuruşumuz var. 25 kuruşların 4 tanesi 1 lira yapar. O yüzden 640'ı 4'e bölersek burası da 160 TL olur arkadaşlar. 640 tane de 10 kuruşumuz var. 10 kuruşun 10 tanesi 1 lira yaptığı için 640'ı 10'a bölersek 64 TL'de burası yapar. İşte paraların değerlerini arkadaşlar ayrı ayrı bulduk. Bunları daire grafiğiyle göstereceğiz. Şimdi hepsi 16'nın katı, dikkat ederseniz hepsini 16 ile sadeleştirebiliriz. 16'yı 16'ya bölersek Burası 1K. 48'in içerisinde 16 3 kere var. Buraya 3K. 160'ın içerisinde 16 10 kere var. Buraya 10K diyorum. Burada da 4 kere var. Buraya da 4K diyorum. Bunlar merkez açıların büyüklükleri arkadaşlar. Buranın hepsinin toplamı 360 dereceyi gösterecek. Şimdi toplayalım. 4, 14, 17 ve 18K yapıyor. 18K 360 derece ise 1K buradan 20 derece gelecektir. Şimdi hemen K'ların değerlerine bakalım. 1K 20 derece, 3K 60 derece, 10K 200 derece, 4K'da 80 derece çıkacaktır. Bunlar hangi paraydı? Paraları da yazalım arkadaşlar. Büyükten küçüğe doğru 1 TL, 50 kuruş, 25 kuruş ve 10 kuruş şeklinde. Şimdi şıkları incelediğimizde arkadaşlar doğru seçenek A şıkkında verilmiş. Bakın burada 20 derece var. 20 derece kim? 1 lira sarı renkle gösterildiği için burası doğru. 50 kuruş 60 dereceyle gösterilmiş. O da doğru. 25 kuruş da 200 dereceyle gösterilmiş. O doğru, o da doğru. Sonuncusu kaldığı zaman zaten onu hiç hesaplamaya gerek yok. Otomatikmen o da doğru demektir.